Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bugün <laughs> bulunduğumuz yerden de anlayacağınız gibi bir teslimat videosuyla karşınızdayız. Aslında bir değil, iki teslimat videosuyla karşınızdayız. İki araç vereceğiz. İkisi de çok güzel araçlar, estetik araçlar. Son dönemin gözde araçlarından ioniq altı teslim edeceğiz. İki tane. Bir sürü hikayesi var. İki tane ioniq altının aynı anda teslim edilmesi. Yani bu zamana kadar yıllardır tanıdığım iki dostum, iki arkadaşım. E, Samsun'un da değerli esnaflarıdır her ikisi de. İkisi de aynı mesleği yapıyorlar. Hep kardeş zannederdim onları ben. Değil olduklarını anladım. Kardeş değil, çok iyi iki arkadaş, kardeş gibi iki arkadaş olduklarını anladık burada konuşurken. Ee, Hasan ve Murat ikisi de ioniq altı aldılar. Güzel de bir karar verdiklerini düşünüyorum. İyi derslerine çalışıp gelen misafirlerimizden sağlam çalışmışlar elektrikli adına. Birçok markayı araştırmışlar ve ioniq altıda karar verdiler. Bizim de bir küçük etkimiz olduysa ne mutlu bize. Şimdi ikisini de araçlarını teslim edeceğiz. Hem duygularını alacağız hem böyle bir hoş sohbet olacağını düşünüyorum. Güzel bir teslimat videosu olacağına da inanıyorum ve yavaş yavaş Hasan'la Murat'ın yanına doğru geçiyorum. Hadi bakalım. Evet, biraz önce de girizgahını yapmıştık videonun. Eski de arkadaşlarım aslında her ikisi de.
Evet, teşekkür ederiz.
Samsun'un da eski esnaflarıdır yani. İkisi de aynı meslek. Meslekten bahsettim bilmiyorum. İkisi de fotoğrafçı. İyi fotoğrafçıdır. Dükkanın adı bile fotoğrafçı yani. <laughs> Düşünün, o kadar fotoğrafçılar. E, iyi esnaflar dediğim gibi. Yıllarca birlikte görüştük, tanıştık. Sağda solda hep görüyorduk birbirimizi. Bir de araç vermek nasip oldu. Ama şöyle söyleyeyim. İyi derslerine çalışmışlar. Elektrikli araç anlamında iyi derslerine çalışmışlar. Beni de zorladılar, yalan yok yani. Sordular ettiler ama biz de bütün sorulara herhalde makul ve mantıklı cevaplar verdik ki o araştırmanın içinden ioniq altıları verebildik onlara.
Kesinlikle.
Güzel iki tane aynı aracı aldı. Hatta orada da söylemiştim, ben ikisini kardeş zannediyordum bu zamana kadar. Hatta farklı zamanlarda gördüğümde çok da benzetiyordum ama yan yana gelince çok benzemediklerini de fark ettim bu arada. Yani onu da dipnot olarak düşeyim. Ben duygularınızı almak istiyorum. Elektrikli araca geçiş yaptınız. Bu önemli bir geçişti. E, dersinizde çalıştığınız için sizin duygularınız izleyenler için önemli. Onları bir alalım lütfen.
Arkadaşımız, fotoğrafçı arkadaşımız, yani çok yakın arkadaşımız Hasan gibi.
Evet.
Elektrikli araca ilk geçişi o yaptı.
Evet.
Hyundai Kona alarak. Bize de tavsiye etti. Sonrasında e, biz de araştırma durumuna girdik. Araştırdık. Ta ki sonuçları bu şekilde Eyüp'ten alana kadar sağ olsun, teşekkür ediyoruz kendisine.
Evet. Eyvallah. Eyvallah. Rica ederim.
Konuya çok hakim, çok güzel bir şekilde, detaylı bir şekilde bize anlattı.
Eyvallah.
Hatta geleceğiyle alakalı da anlattı. Bu konuda içimiz çok rahat bir şekilde arabalarımıza kavuştuk. Her şey için çok teşekkür ediyorum özellikle. Eyüp'e de çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Biz teşekkür ederiz. Ne demek? Güzel günlerde inşallah.
Çok mutluyuz. Güzel bir araba sahibi olduğumuz için.
Evet, e, aynı şekilde Murat kardeşime katılıyorum. Artık fosil yakıtlı arabaların e, tarihe karışacağını, geleceğin elektrikli de olduğunu gördükten sonra, biraz araştırdıktan sonra Hyundai'nin da gerek altyapısal olarak gerekse teknik donanım, destek anlamında bu da bir adım önde olduğunu gördük.
Evet. Evet.
E, sağ olsun Eyüp Bey de bize bunun her aşamasında yardımcı oldu. Bütün tecrübelerini bize aktardı.
Eyvallah.
E, Murat kardeşimle beraber ikimiz de Ionic'lendik. <laughs> İnşallah güzel günlerde kullanmayı nasip eder.
<laughs> Aynen. İnşallah.
Eyüp Bey'e tekrar teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Bir dipnot ekleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Portföy sağlam. Kaliteli ara, niş araçlar kullandılar yani bu döneme kadar.
Evet evet.
Öyle söyleyeyim.
Tabii, marka olarak.
Yani araç anlamında e, ciddi manada güzel araçlardan indiler. Da ne verecektik? i otuz verecektik.
i otuz. Tabii tabii direkten döndük.
Murat'ın yüzünden Hasan'a i otuz verememişiz bu arada yıllar öncesinde.
Evet evet aynen.
Yıllar önce.
Aynen öyle.
Evet.
Orada bir başka bir markaya geçiş olmuş.
Evet evet.
Sonra memnun kalınmamış ama ciddi sorunlar yaşanmış.
Aynen aynen.
Evet.
Burada hiçbir sorun yaşayacağımızı düşünmüyoruz. Tabii ki kul yapımında sorun olabilir. Biz onu çözmek için de buradayız.
Aynen.
Araçlarımız beş yıl, hatta bataryaları sekiz yıl, yüz altmış bin kilometre garantili. Biz buradayız. Garantiniz efendim. Sıkıntı yok.
Dediğim gibi yıllar önce yolum kamera düşmüştü. Bir i otuz pazarlığı yapmıştık.
Evet.
O zaman bir arkadaşlar çok da yardımcı olmuştu. Çok etkilenmiştim ama e, o zaman biraz daha gençtik tabii.
Evet.
Aklımız <laughs> farklı üç harfli bir B M W modele kaydı.
<laughs> Evet.
<laughs> Ondan dolayı bir B M W maceramız oldu. Daha sonra B M W'mi satıp Chery marka araba aldım ama Chery'yi çok kısa kullandım. Bir sene kadar.
Evet.
E, biraz aklıma elektrikliler çeldi o anlamda.
Evet.
Daha sonra araştırmalarım sonucu dediğim gibi e, Hyundai'nin ve Ioniq'in özellikle bu anlamda çok önde olduğunu gördüm ve tercihimi bundan yana e, kullandım.
Evet.
Ama dediğim gibi mesela e, devamlı işte ioniq altı Advance inceleme şeklinde, inceleme şeklinde YouTube'a yazdığım zaman üst sıralarda Eyüp Bey sizin ve Yusuf kardeşimin videolarını gördüm.
Hı hı. Evet.
Güzel videolar çekmişsiniz.
Eyvallah.
İşte sizin yolculuk videonuz, Yusuf Bey'in yine kardan mı iniş videosu falan.
Ioniq beşle.
Gerçekten keyifle izledik ve izlenme sayıları da gayet güzeldi.
<laughs> Aynen. İyi, güzel, evet.
Yani e, insanların sadece Samsun'da değil Türkiye'deki Hyundai alma kararlarını ciddi anlamda etkiliyorsunuz bu anlamda.
Ne mutlu bize, evet.
Emeklerinize sağlık. Yani biz de görsel sektörün içinden gelen bir iş dalında mücadele ettiğimiz için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Doğru, doğru.
Güzel çalışmalara imza atıyorsunuz.
Biz teşekkür ederiz.
O şekilde benim fikrim.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Murat, senin de cümlelerini alalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben de. Ben direkt ioniq altıdan e, tercih kullandım. beşi çok fazla incelemedim. Şimdi ona biz direkt baktığımız için farklı bir şekilde bir kafa karıştırıcı bir durum olmasını istedik. O yüzden direkt ioniq altıya karar verdim.
Bir sonraki de ioniq beş olur belki. Belli olmaz.
Evet, beş.
Belki de.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullanın.
Çok teşekkür ederim.
Çok da bekletmeyeceğim sizi.
Sağ olun.
Videoyu kapatıp size gönderiyorum. Ve her zamanki gibi diyoruz ki videolarımızı beğenen, paylaşan, kanalımıza abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun.
Tamamdır.
Gönlündeki marka modeli olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın, hoşça kalın. Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada küçük bir notu da ekleyeyim. Ee, gri olan, yani transmisyon mavi olan Murat'ın <laughs> aracı, onu da söyleyelim. Evet, biyofilik mavi dediğimiz araç da Hasan'ın aracı.